Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Büyük Baba Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar, ben uzun zamandan sonra ilk defa Roblox oynuyorum. Bakın, uzun zamandan sonra. Yani ben Roblox'a 7 yıldır başladım. 3 aydır Roblox'a 3 aydır Roblox'un yüzüne bakmamışım. Yani 2 aydır da video atmamışım. Onların hepsi depolama videosuydu arkadaşlar. Yani kendim çektiğim bir video yok şu an. Canım sıkıldığı için çekiyorum bu videoyu. Çünkü biliyorum abone olmayacaksınız. Çekesim. Parkurlarda ne güzel proydum. Ya nasıl? Nerede diyorum ya. Arkadaşlar, bundan sonra videolarda yani yaptığım bir içerik değil, yani birinden aldım bu içeriği de. Oscar ödülünü kim kazanacak onu çekeceğiz bu videoya eğer 2 like gelirse. Yani çok bir şey değil 2 like yani. Ben 10 ayda 2 like kazanamıyorum bu videoda inşallah. Şimdi ışınlanacağım. Piu. Tabii ki de parkuru. Neresiydi lan? Unutmuşum ha. La ben bunu bir yıldır da oynamıyorum. Bazıları boşluk da ama onu hatırlıyorum. Bu da boşluk olabilir. Ben de bundan kopacağım. Lan böyle miydi burası? Hadi çekil. Bunlar salak. Böyle geçmek varken niye öyle? Ortaya mı atlamam gerekiyor yoksa ona?
Ortaya atlamam gerekiyor orası. Ulan. Ortaya atlamam gerekiyor orası kesin. Lan nerede değiyorum? Değmemişim bile. Lan değmiyor. Aa, oyuna bunu yeni eklemişler. Böyle durunca yanıyor karakter. Öyle değil canım benim. Öyle değil. Böyle de değil. Keşke Robux'larımı hepsini kullansaydım. Yemin ederim şimdi yapardım ya. Nasıl atladım lan? Yani gitmemiz gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla. Ya nasıl? Oh be, sonunda geçtim vallahi 5 dakikadır 10-15 dakikadır uğraşıyorum ya. Yani bir ben bir cümle. Bu ne amına koyayım? Böyle cümle mi olabilir? Burayı artık ezberlemişiz yani abilerimizden. Taktiğimiz de var yani. Şıkırt. Hatırladığım kadarıyla. Çünkü ben bu oyunu bilmem kaç milyon defa oynadım. Burayı hatırlıyorum. 5 yıl önce 500 defa yapmıştım ama geçememiştim. Yani <laughs> çok zor bir parkur. Ay işte yani çok zor bir parkur olduğu buradan belli. Yani oraya kadar kolay. Orada sanki görünmez bir pipa var.
Öldü mü eşek? Lan eklemişler, bu kitaplar yoktu bu arada arkadaşlar. Böyle yapsam olmaz mı? Ya geçmek yasak. Neyse. Artık parkur yeteneklerimizi ortaya koyma vakti. Yani böyle salaklık olmaz. People. Pio. Pio. Çok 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 şak çok şak. Neyse tam salaklık yapmaya gerek yok. Lan kapan. Bunu ya de yalan söyleme. Vallahi ölmüyorum. Ve gittim sonunda. Büyük baba demiri o kuzey. Babanın testerelerinde öldü. Lan bu arada testerenin üst kısmı sivri mi lan? Piu. Piu. Testere kötü bir şeydi. Geçen o yüzden parmağımı kestim. Geçen kereste yapıyordum, parmağımı kestim. Normalde bu video 20-25 dakika sürer ama benim videoları durdurduğum için boyum 1.50 olsa da 1.50, benim abonem olsa da 1.50. Artık beni bir 50 abone yapsak da kurtulsak bir.
Yuh. Arkadaşlar yani. Allah korktum, böyle bir şey yoktu oyunda. Yani yaklaşınca alıyordu seni. Gözüm ha ha ha. Büyük babanın bogazı. Büyük babanın kaburgası. Üf, camda. Vallahi canım şey çekti ya. Adı nedir? İşkembe çekti. Oha, büyük baba sindirim sistemlerinin amına koyacağım şimdi. Büyük ihtimal sindirim sisteminin amına koymuş. Böyle atlamayacaksın işte, benim gibi mal gibi atlamayacaksın. Yani atlamak için o gerekmiyor. Atlamak için böyle. Ha böyle. Ha. Ama ne kadar komik ya. <laughs> Arada gerçekten kendime gülüyorum. Poyraz. Konuşulan deve. Bu sefer dikkatli yapacağım. Öyle bir an olamazdı ya. Lan ne kadar komiyim ya. Vallahi ölmedim, yalan söyleme. Yalan söyleme. Ben kafama vuruyor ama. Tam yuttuğunu sorabilir miyim? Sorabilir miyim? De ciddi oynayacağım artık ya. Ya bırak. Götünden çıkacağız. Onun kötünden çıkacağız. Ya yalan söyleme ya. Vallahi bilerek yapıyor ya. Bak zıplamıyor. Bilerek zıplamıyor. Seni biliyorum. Ya da yürüyerek mi gitmek lazım?
Ya Allah. Ya oğlum hepiniz. Oh ya. Çıktım sonunda. Çok değilmiş arkadaşlar. Yürümek gerekiyormuş sadece. Vallahi değmedim, yalan söyleme. Ya değmiyorum ya. Ya parkurlar işinden nefret ediyorum. Arkadaşlar artık eğlenmek değil, sadece abone oluna bakacağım. Zaten açılıyor yani, çok da video çekemeyebilirim. Haberiniz olsun. Yani okul da yaklaşıyor, çok da video çekemeyebilirim. Bu ne lan? Şum. Ha. Ha. Bu kadar mıydı lan? Eskiden daha fazlaydı ya. Ulan neyse.